Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Estate Agent Simulator yani emlakçılık oyununda ikinci bölümdeyiz. Oyunu bir oynadım, ondan sonrasında devam etmedik ama bu oyunu da sık sık oynamaya çalışacağım. Şöyle aşağı inelim. Geçen bölümde biliyorsunuz iki tane ev kiralamıştık. Tablete bakalım. Ev bilgileri diyelim. Evet, kiraya verildi ikisi de. Ödenmemiş kira sayısı diyor. Bunu gidip almamız gerekiyormuş. Samet'e buradan selamlar olsun. Samet söyledi. Şu işaret ondanmış. Buraya da bir tane hayvan artık edineceğiz, sahipleneceğiz. Bulacağız bir yerlerden. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Bakalım yolda belki karşılaşırız. Açlık durumumuz vardı. Envanteri şöyle bir açalım. Şu an aç mıyız? yüzde yetmiş bir diyor. Bu da eşimizle ilişkimizmiş. Yani hani hazır değiliz böyle bir şeye falan diye söylemişti ya geçen bölümde. O işte bizim yüzdeyle alakalıymış. Yüzdeyi arttırmamız lazım. Şimdi kameram umarım engellemiyordur. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu kiramızı toplamaya gidelim. Kameralar değişiyormuş tabii. Ben geçen sefer kamera olayını denememiştim. C'ye bastığın zaman kamerayı değiştirebiliyorsunuz. Direksiyonda hiç denemedim. Oyunu oynanabiliyor mu direksiyonda bilmiyorum. Emlakçı aranıyor diyor. Hala kiralık evler var. Aa, şurada köpek var. Şey nerede ya? Aa dur, öbür, öbür sokaktaymış. Şu köpeği alabiliyor muyuz? Sev. Basılı mı tutmam lazım? Niye sevmiyorsun evladım? Sevsene. Sevemiyorum. Bir daha geleyim. Yaklaşma, yaklaşmam mı lazım? Yok. Sevemiyorum. Sevdirtmiyor. Beni sevmedi köpek. <laughs> Sinyal verebiliyor muyduk ya? Heh, sinyal verdim şimdi. Burada arsa var mesela. Arsa da alabiliyoruz. Dur bakalım. Arsayı nasıl alıyoruz? on sekiz bin dokuz yüz. For sale. Bunun üzerine ev yapıyoruz demek ki. Ama şu an param az. Oo, G T R. Saygılar beyefendi. Şöyle bir gidelim. Araçtan bayağı uzaklaşabiliyoruz da. Ay, yanlışlıkla indim. Sinyal tabii Q E değil de Q R olunca biraz problem çıkıyor. Şunu geçeceğim. Şimdi bu abla kirayı... <laughs> Sakın onu düşünmeyin. Kirayı ödemeye e, çalışacakmış. O yüzden kendisiyle şöyle konuşuyorum. Ada, işte buradasın. Kirayı almaya geldim. İşte kira bedeli burada. Teşekkürler. Güzel. İlk kez kira topladın diyor. Bir puan kazandık. Şöyle bakalım başka yer kiralamayı şeyimiz var mı? on altı bin diyor. on altı bin çok. Bu düşündüğümden pahalı. on bin desek o da az diyecek bence. Üzgünüm, kabul edemem diyor. Yani başka daha düşük mesela iki tane yer kiralasak sanki daha iyi olacak gibi geldi bana. O yüzden biraz öldürdüm. Buralar kiralık değil. Şu otuz yedi zaten bizimdi. yirmi yedi otuz yedi. Burası ne kadarmış mesela? Arsalar pahalı. Akşam yedi olunca gidiyorlar mıydı? sekiz oluncaydı galiba. Amcaya hemen yetişebilirsek. yüz kırk iki bin mi? Ha, satıyor. Satma olayını anlamadım ama. O zaman biz de o evi sonra satabiliyor muyuz? Hani böyle boyayıp boyayıp. Aa, sekiz bin. Hadi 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 çabuk. Hemen bir teklif ver. yedi buçuk. Saat sekiz olmak üzere.
Yes. Süper. yedi bin beş yüze bir evimiz daha oldu. Kirlilik bayağı fazla. O yüzden hemen şöyle süngerimizi elimize alıp temizlemeye başlıyoruz. Bakalım kira arttı. Şu çöpleri toplayalım. Ama bu çöp toplama sesini bence değiştirmeleri lazım bu aradan. Hani yapımcıya e, buradan seslenmiş olayım. Çöp toplama sesi biraz saçma bir ses yani. <laughs> Böyle en azından bir kağıt buruşturma sesi gibi veya işte kutu kolaları ne deniyordu ya? Bir adı vardı, alüminyum mu? Onun sanki böyle buruşturuluyormuş gibi bir ses yapsalar falan daha güzel olur. Anladınız siz o, o sesi de. Onun mesela çöpe atılma sesi gibi bir şey olabilir. Veya çöp torbası sesi gibi bir şey yapılabilir yani. Böyle bir saçma bir ses geliyor. Tamam. <clears throat> Gece oldu. Şimdi eve git ve uyu diyor. Fotoğraf karanlıkta çekersek bir sıkıntı olur mu? Kapımızı kapatalım. Bunu yarın kiraya vereceğiz. O yüzden şöyle ben hemen bir... Dur ne oldu ya? Ha, şöyle güzel bir fotoğraf. Dur ne oluyor? <laughs> Diğer fotoğrafı sil. Wallpapers var burada. Fotoğraflarım şu kötü. Şunları da silelim. Bunlara artık gerek yok. Onları çünkü kiraladık. Bir tek bu var. E tabi biraz karanlık oldu ama olsun. Problem olmaz bence. Hemen gidelim. Yalnız gece olunca da kimse kalmıyor ha. Çok ıssız oldu sokaklar. Ha bu arada kumanda bu kapıyı açıyormuş. Gördüğünüz gibi. Burada da mesela böyle bir depomuz var. Ama kumanda ile yürürken çok sallanıyor adamın eli. O bir garip olmuş. Bakalım biraz konuşalım. Beni boş ver, yardım edebileceğim bir şey var mı? Ben uyumaya gidiyorum. Yani beraber bir şeyler yapmamız lazım ki hani o yüzdeyi arttıralım diye düşünüyorum. Onunla ilgili de tabii önce şu ev işlerini falan bir halledelim, bir para kazanalım. Onunla ilgili de şey yapacağım. Mesela şimdi günaydın falan. Günün nasıl geçti diyor. Güzeldi hayatım, senin günün nasıl geçti diyelim bakalım. Para istemeyeceğim tabii ki de. Ama yüzde üç şu anda, yani çok düşük. Bunu bayağı bir arttırmamız gerekecek. Yine kira toplamamız gerekiyor galiba. Ama önce şeye bir uğrayalım. Dükkanımıza. Çünkü evi kiralamaya gelebilirler. Ha, dükkanımız buradaydı zaten. Önce tabii ilan vermemiz lazım. Ev bilgileri değil. Neydi o? Web. Heh. Ucuz ne kadar bir para söylememiz gerekiyor. Fotoğraf seçelim önce tabii ki de. Kirlilik yüzde yetmiş iki mi? Nasıl ya? Temizledim ben o evi. Allah Allah. iki bin desek. Enterprise. Yanlış yere yazıyorum tabii. iki bin çok. Şöyle bir bin, bin sekiz yüz dedim hadi. bin sekiz yüz de çok. O zaman bin altı yüz diyelim. on altı bin yaptık. bin altı yüz fena değil. Bence ilana gönderelim. Heh, buraya koyduk. Bunu mesela taşı diyoruz. Bakın şöyle şuraya koyabiliyorsunuz. İnsanlar gelip buradan bakıyor. otuz dört numaralı evimiz. Bakalım dükkana birileri gelecek mi? Bu arada bir şey yemem lazım. Ne yesek? Cips yiyeyim. Ye. yüzde yetmiş dokuz oldu. Gazlı içecek. Ona da ye demesi biraz enteresan. yüzde seksen dört iyi idare eder. Bakalım kimse gelmiyor. Burası da kirli değilmiş bu arada. Şurada bir televizyon var.
Ama hiçbir işe yaramıyor. Muhasebeci. Aa, işe alıyormuşuz. Bir de şey vardı. Neredeydi o? Heh. Puanım yüz doksan dört şu an. Kredi, avukat, şans, gazete, arazi. Arazi alabiliyorduk zaten. Kredi çekebiliyoruz. Avukat tutabiliyoruz. Avukat çıkartı, e, sıkıntı çıkaran, <laughs> çıkartı sıkıntıdan diyorum. Sıkıntı çıkaran insanları dava edebilmeni diyor. Hmm. Yani sıkıntı çıkacak demek ki. Allah, birileri geldi. Konuşalım bakalım. bin altı yüz demiştik. on sekiz günlüğüne ne diyecek? Ne, ne diyorsun ya? dokuz yüz doksan iki ne? Yürü git. Biraz acelesi varmış Erdem'in. <laughs> Duvara denk geldik yalnız. Hadi. on dokuz günlüğüne tutacakmış. bin iki yüz kırk beş. Biraz indirim yapabilirim. bin beş yüz diyeceğim. Hadi güle güle. Gülü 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 gülü. <laughs> Bu da tutmadı. Biri daha geldi. Şöyle bari burada durayım da duvara girmeyelim. Birisi kazakla tişörtle geziyor. Biri mont giymiş. Kaban giymiş resmen. yirmi üç gün. Hadi. Alırsın bunu. Vay süper. Onu da kiralattık. Şimdi gidelim başka evler bakalım. Şöyle bir yakıt almamız lazım. Aracın yakıtı bitiyor. Satın al diyelim. Bu arada tabii depo savaşları her gün yok. Yani onun olması gereken günleri var. İşte o günü bekleyeceğiz. O da tabii ne zaman olur bilmiyorum. Şöyle bir evlere doğru gidelim. Kiralarımızı toplayalım. Yeşil yanıyor. Başka ev varsa hemen talip olacağım. En azından ucuz falan böyle. Şunu bir daha sevmeyi deneyeyim bakayım ya. Sevebiliyor muyuz acaba? Yok. Niye sevemiyorum ya? Allah Allah. Ha şurada mesela bir ev var. Şuralarda var mı? Şurada da var. Oo, burada iki tane var. Hemen şunlara bir bakalım. Fiyatlar ne? Ablacım keşke giyinseydin. elli beş bin diyor. Of. Bu çok fazla, iyi günler. <laughs> Bu kadar param yok daha. Paramızı arttırırsak neden olmasın? yüz bin diyor ya. Ne yaptın ya? Buralar pahalı demek ki bu taraf. Burası ne oluyordu acaba? Dur bakayım. Ha, Kadıköy tarafı. Biz Dolapdere, Kasımpaşa falan varsa <laughs> Monopoly'de hani en ucuz yerler ya. Oralara gitmemiz lazım. Bakalım bu ne istiyor? Ha bu o montlu eleman. seksen dokuz bin diyor ya. Çok. Gidelim kiralarımızı toplayalım, boşver. Şu hayvan şeyi yapsaydık güzel olacaktı. Sahiplenebilseydik. Belki de seviyorumdur, bilmiyorum. Hayvan şey yapmıyor olabilir. Hoş bulduk Ebru. Kirayı almaya geldim. İşte bu kadar. Teşekkürler. Şuradan da kiramı alayım. Bundan daha dün kira almadık mı ya biz? Her gün mü alıyoruz kirayı? Vay, her gün kira topluyorsak iyiymiş. <laughs> Sevdim ben bu işi. on altı bin diyor. Ertan selam. Bence sen bunu on dörde verirsin. Ne diyorsun Ertan? Yes. Yes be. Bir evimiz daha oldu. Yani bu ev sayısını arttırıp Tabii ben bunu şeyde yapabilirim ancak. Video dışında yapabilirim. Ev sayısını arttırıp ne kadar işte fazla şey yapabiliyorsak ona göre başka işlere girebiliriz. Yani şimdi sürekli aynı işi yapmak istemiyorum. O yüzden mesela dört tane ev var şu an. Onlardan her gün para toplayıp toplayıp bunları tabii video haricinde yaparım. Sonra mesela aracı değiştirebiliriz. İşte eşimizle bir şeyler yapabiliriz. Bir yerlere gideriz falan. Yani onları size gösteririm bu sefer. Bunun üst katı da var ve bu üç bin dolar falan diyor. Gayet iyi. Bunun kirası günlükse hele müthiş. Nerede? Başka kirli bir yer daha olması lazım. Yani depo savaşlarından şey alabiliriz. Bir şeyler alabiliriz depo savaşlarından. Onlarla mesela şey yaparız. Nerede diğer kirli kısım? Maalesef gözükmüyor. Şöyle biraz... Aha vallahi sonradan çıktı. Gözükmeyen kirler de var demek ki. Şöyle önünden geçerken şey yapınca gözüküyor. Hah. En sonunda buldum, buradaymış. Biraz önce buradan geçmiştik ama gözükmemiş demek ki. Bu da maalesef oyunun bir bug'ı. Bu da düzeltilir diye düşünüyorum. Eve gidelim, uyuyalım. Bu son evimizde bir kiraya verelim. Bu arada yakıt almayı unutmuşuz. Ben de diyorum sıfır niye gösteriyordu? Sıfır lira yazdığı için. Dedim bedava aldık yakıtı ama öyle olmuyormuş. Bu saatte yakıt alabiliyor muyuz? Ha, şöyle çekeceğiz, ondan sonra satın al diyeceğiz. Tamam. Şimdi oldu. İyi de beni niye bu tarafa döndürdün ya? Don derdin. Aracın içindeyken şeyi kullanamıyoruz tabii, değil mi? Kullanamıyoruz çünkü sinyal yakıyor onunla. Aracımı buraya koyacağım. Çok değerli. <laughs> Gidelim uyuyalım. Yani sürekli eşimizle konuşursak mesela bu ilişki olayımız artıyor mu? Ona da bir bakayım. yüzde üç hala. Yorucuydu diyelim. Hadi biraz uyumaya gidelim. O da mesela yatsa uyusa falan hani sürekli aynı yerde durmasa daha güzel olacak gibi geliyor bana da. Onu yapmamışlar. Bakalım şimdi yüzde dört oldu mu? Oo, bugün bayağı para kaybetmişiz. Yok, yüzde dört olmadı. Tekrar bir konuşayım. Oo, süper. Neyse. <laughs> O kısımlara girmiyorum şimdi. Şu yeni evi... Aa, fotoğraf çekmedik ya. Peki şuradan gitsek. Arabayı hiç çıkartmayalım. Orası neresiydi? Cihangir. Biz daha çok Cihangir tarafına çalışmışız. Oralar daha ucuz oluyor sanki. Normalde de öyle mi bilmiyorum bu arada ama. Şimdi yeni tuttuğumuz ev hangisiydi? Ablacığım kiramı alayım. Ada. Kirayı ödeme konusunda hazırım. O ne laf ya? Bu muydu? Bu değil. Hoppala, bu çok kötü oldu şimdi. Kaç numaralı evi tutmuştum? Tabletten bakabiliyor muyuz? Ev bilgileri desem. Heh, yirmi altı. yirmi altı numarayı bulmam lazım. Burası otuz yedi. yirmi altı şurası mı?
Güzel. Ne diyor? beş kez kira topla diyor. Ha. Tamam, buldum. yirmi altı burasıymış. Kamera. Kayıt. Evet. Ev bilgileri yirmi altı. Web. Hemen kiraya verelim. Buna üç bin desek bile oluyordu galiba. Oo, üç bin ucuz kaldı. dört bin diyelim. dört bin de pahalı oldu. O zaman üç buçuk. üç buçuk yapsak olur. Evet. Bir tane de fotoğraf seçelim. İlana gönder. Şimdi hoppa. Bir kira daha toplayacağız. Yani paramızın artması biraz zaman alıyor. Böyle yoldaki insanlarla da konuşabiliyoruz. <laughs> Umarım şehrimizi beğenirsin. Başka zaman gezeriz. Benimkine de bak, hemen yolunu bulmaya çalışıyor. Kirayı ödemezse mesela ha, avukat orada işe yarayacak. Bizim burada şimdi bir şeyimiz var mı? Otobüs durağı şurada var. Oraya gidelim. Avukat şimdi anlaşıldı ne işe yarayacağı. Bu ne mesela? Bu işte avukat. Buna gelmemiz lazım. Bence avukatı tutalım ya. Dur bakayım. Avukat önemli olacak gibi geliyor bana. Krediyi boş ver. Gel avukatla bir konuşalım. Avukat bey, müsait misiniz? Şu anda dava açabilecek kimse yok diyor. Süper, tamam. Demek ki o şeyle alakalı. Para ödemezse. Köpeği sevemiyorum. <laughs> İnatla deniyorum ama sevemiyorum köpeği. Ev ofis. Hemen ofise gidelim. Bakmaya gelmiş olabilirler. Evet. iki kişi var. Biri çıplak. Abi neden böyle geziyor bu insanlar? Beklediğim için sinirliyim. Çabuk anahtarları ver. Dur bakayım. Bu ne diyecek? Gitti mi lan? Diğeri gitti mi? Aa, kaçırdık öbürünü. Burası mesela doluyor mu yani? Bu kadar ev kiraya verebiliyor muyuz? Zaten tahminimce o kadar ev yok. Yani şurada gözüküyor evler. Şunlar kiraya verilecek gibi olanlar herhalde. Bunlar da bizimkiler. Şu kiraya verilecek. Bunlar kirada şu an. Emlakçı arananlar da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Heh, biri geldi. Abicim. Hey bana bak ne ya. on yedi gün. Çabuk anahtarları ver. Al. Haydi görüşürüz. Evet, avukatımızı tuttuk. Artık kira ödemeyen olursa onun da kapısına gideriz. Paramızı alırız. Şimdi otomattan da bir şeyler alalım. Cips iki dolarmış. Yani en basiti herhalde iki dolarlık cips. Otomatı kullandığım için de bir şey oldu. Bu I'daydı galiba. E nerede cips? Dur, almadık ki ya. Tamam. Envantere bakıyoruz. Hemen yiyoruz. Cips ne kadar veriyor? on, on altı. İdare eder. Şunun adını değiştirebiliyorduk galiba. Onları nereden yapıyoruz? Bir ona da bakalım. Gazeteyi şu anda okuyamıyorum. Kripto Office Design. Heh. Dış tasarım. Tabela. Şuraya bir ismimizi yazalım ya. Enter yapabiliyor muyuz? Enter yok mu ya? <laughs> Ha, aşağıya indirdi zaten. Fontu biraz küçültelim. Boşlukları biraz arttıralım. Evet, güzel. Şöyle. Evet. Tabela modeli. Ya yapma ya. O kadar yapmıştım. Oo, çok paraymış tabela modelleri. Ama bu güzelmiş. Alırım ya, boşver. Rengimiz şöyle birazcık daha koyu olsa. Evet.
Bu da tamam. Eşyalar diyor. Ha, bunlar sonradan açılacak. Oo, kocaman oluyor. Kırmızı halı var ya. Peki, güzelmiş. Duvarın şeyini değiştirebiliyoruz. Yani bu sanki güzel. Zemini de zemini de şöyle yapalım. Bakayım. Çık bakayım. Bence güzel oldu. Dur, kapı içeriye doğru atacağız. Heh. Oo, gayet güzel. Emlak ofisimiz biraz yenilendi. Şuraları şey yapınca, geliştirince daha da güzel oluyormuş. Artık onu da bir sonraki bölümde yaparız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.